Creodive stratejisiyle Google Ads'te daha fazla dönüşüm, müşteri, lead ve nitelikli trafik almaya hazır mısınız? Ben Creodive'den Esma. Türkiye ve global pazarda yaklaşık on milyon T L'lik reklam bütçesi yöneterek tüm sektörlerde başarıyı sağladık. Google Ads ile olan partnerliğimize siz de ortak olun. Peki neden Creodive? Optimum bütçeyle maksimum performans alabilir. Pozitif ve negatif anahtar kelime optimizasyonu ve doğru hedef kitleye ulaşabilirsiniz. İstediğiniz bölge ve lokasyonda görünür olabilirsiniz. Etkili reklam metinlerinizi düşünmeyin çünkü biz hallediyoruz. Reklamlarınızı en hızlı şekilde yayınlıyor ve sürekli raporluyoruz. Web sitenizi reklama uygun hale getiriyoruz. Dijital pazarlamayla tanışmanıza özel ilk beş bin T L'lik harcamanıza ek beş bin T L promosyon kodu tanımlıyoruz. Tüm reklam ihtiyaçlarınızı tek bir ajanstan yönetin. Hemen bize ulaşarak bilgi alın.